Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün arkadaşlar şu, şu şampiyonluk mücadelesini sikeceğim. Neyse, <laughs> küfür etmeyeyim. Ben şu süper şehir yapacağız arkadaşlar. Bak beş tane süper şehir varmış arkadaşlar. Bunu yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben ne seçsem? Şöyle bir Frank seçeceğim arkadaşlar ben. Frank çıkmıştı biliyorsunuz. Şampiyonluk mücadelesinde yenildik. Tamam abi, biz şöyle gidelim. Bu küçük adam şehri yıkmadan biz bunu halledelim. Son bir tane vuruş. Şöyle arkadaşlar ultimi atayım. Donsun. Boss öfkelendi. Tamam. Arkadaşlar boss'un öfkelenmesi bitti. Şöyle bir şu boss'u halledeceğiz arkadaşlar herhalde. Şöyle ben abi ultimi atıyorum. Ya zıpladı. Vurun abim. Şöyle bir sana. Boss'un yirmi dokuz, yüzde yirmi dokuz canı kaldı. Vurabildiğiniz kadar vurun abi. Şöyle ben ultimi atayım. Tamam abi. Arkadaşlar şu zorluk şeyi aldık. Boss G G. Evet arkadaşlar ilkini aldık. Boss gitti. Normal seviyesini tamamladık. Tamam. Bölümü tamamladık. Süper şehir modunu aldık. Yine ne görevi? Arkadaşlar şimdi sırada zorluk zor modunu tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Zorluk zor modunu yine Frank'le yapacağım. Arkadaşlar bu arada em, arkadaşlar bu videonun yorumlarına e, Brawl World şunu yap falan yazabilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü diğer videoda serimizin ilk videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar.
Abi ya. Tamam gel Nani. Arkadaşlar diğer e, videomda sizin verdiğiniz challenge'ları yapacağım. Annemden izin alacağım. El, e, siz de bazen elmaslı challenge'lar verebilirsiniz. Elmas çekmeli. Çok da vermeyin ama çünkü ben yani para kazanamıyorum YouTube'dan daha. Abi boss, boss'un öfkelenmesi ne zaman bitecek? Lan ne zaman bitecek lan öfkelenmem? Tamam. Seni şöyle bir donduralım. Tak tak kıran abi. Şöyle bir bayağı vuruyoruz. Bayağı bir vuruyoruz arkadaşlar. Vay canına, çok fazla yok etti. Boom. Hayır. Abi ben öldüm. Ölmeyin. Run run run. Run abim. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Abi noob'lara gel ya. Noob'lara gel ya. Ben Frank seçmeyeceğim arkadaşlar. Burada bir sekiz bit iyi gider belki. sekiz bit alacağım. İşte burada yıldız puanımın sıfır olduğunu görmüşsünüzdür. Çünkü arkadaşlar e, şampiyonluk mücadelesinde de biraz yıldız puanı aldım. Sonra üç binlik açtım. Bir tane mega kutu açtım. Bir tane de büyük kutu açtım arkadaşlar. İçinden hiçbir şey vermedim. Ben arkadaşlar Gale istiyorum. Gizemli oranım yüksek. Gizemli oranım yüksek olduğu için Gale belki çıkabilir arkadaşlar bana. Şöyle atıyorum ben tareti. Vurun abi. Tamam. Vurun. Hayır abi ben de öleceğim. Tamam sakinleşti. Zor arkadaşlar bu. Zorluğu zor bunun. Adam doğar yoksa öfkelenirse biz G G'yiz. Şöyle bir buna vuralım. Önce Brawl Pass'in aşamasını atlatacağız. Hayır. Bum. Tamam öfkelendi. Bizim işimiz bitti. Tamam bitti bitti. Dayanmalısın. Dayan dayan dayan. Dayan. Ha tamam. Öfkesi geçti abi lan. dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Ya banyonun önüne bunlar konulur mu ya? Tuvalete giriyoruz biz oralara.
Arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bir sekiz bite vurayım.
Anlamıyorsunuz ya. Bartu kalk buradan. Kalk yatağı topla gidelim.
Arkadaşlar şöyle bir ben bir vurayım.
Bartu giyin ondan sonra da.
Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Bayağı vuruyorum. Az kaldı. Bizim adam mutluluk.
Şöyle vuruyorum ben. Tamam, taret doldu. Şöyle çok az kaldı. dokuz canı falan kaldı. Hadi. Hadi abim. Alırsınız. Ve evet arkadaşlar. Bu, bunu da aldık. Bu mücadeleyi de aldık. Zoru da tamamladık. Harika oldu. yüz verdi. Uzman. Şimdi arkadaşlar uzmanı yapacağım. Uzmanı yapabilirsem efsane olacak arkadaşlar. Deneyeceğim uzmanı yapmayı. Bizim adam Gale harika. Gale çıkarmış. Veya Brawl Pass almış. Tak. Vuruyorum. Vurun. Ama ben taretimi koydum. İsteyen gelsin. Bu öfkelendi. Kaçın, kaçın. Kaçın, başka bir şey yapmayın. Dynamike öldü. Uzman bayağı zor. Öfkesi geçsin şu an. Sıkıştım arabaya. Tamam. Sen ne biçim canavarsın be. Dinozor işgali. Arkadaşlar biz buna dinozor işgali diyeceğim. Ben buna. İşte bu kısa video olacak. Çünkü akşam yeni bir video gelecek. Bu arkadaşlar biz bu boss'u alabilirsek iyi olacak. Adam abi daha boss'un yüz otuz beş bin canı falan var. Vurun abi, ben öldüm. Abi ölümüne vurun. Tamam Gale sen de öldün. Mike kaç, Mike kaç. Evet arkadaşlar alacağız gibi görünmüyor. Maalesef boss bizi alabilir. Veya şehri yok ederiz. Bilmiyorum. Şöyle bir vuralım arkadaşlar hemen. Saldır abi. doksan bin canı falan kaldı. otuz bir canı kaldı. Tamam abi. Artık bizim işimiz bitti. Ve bir tane şehrin bir yerine vurursa. Pam. Arkadaşlar şehri kurtaramadık.
Maalesef. Yine gelmiş. Biliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben hemen buradan B'yi seçeceğim arkadaşlar. B burada işler. Her vuruşunda özel vuruşu da oluyor arkadaşlar. B burada efsane bir. Tamam şimdi run run. Direkt, direkt vurmaya başlayın abi. İlk önce biraz şeyi yok etsin. Biz vuralım. Arkadaşlar benim ultim doldu. Söylesene vuralım. Tak. Boss öfkelendi. Kaçın. Evet arkadaşlar biz bunu alacağız. Hayır. Öfke. Öfkedeyken işimiz biter. Dinozor işgalini siz de seviyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazın dinozor işgalini seviyoruz diye. Ben buna dinozor işgali diyorum. Çünkü hayvan gibi dinozora benziyor. Süper şeyi saldırısı değil bu abim. Vuruyoruz arkadaşlar. Bir daha sana da vuralım. Bizim boss, bizim Frank'ciyim. Yok edildi. Boss'un öfkelenmesi geçsin. İmkansız abi. Nasıl? Arkadaşlar ya olamaz. Nasıl ya? Ne seçsem ki? Ben kendimi feda edeceğim hep. Söyleyeyim. Hadi şöyle bir Colt yapıştıralım ya. Colt bayağı vuruyor çünkü arkadaşlar. İnşallah bir bizim adamlar da iyi olur. Tamam iyi. İkili sekiz bit. Keşke arkadaşlar sekiz bit seçeydim. İkili sekiz bit arkadaşlar. En sevdiğim. Abi bu maç kaçınılmaz. Kaçınılmaz abim. Bam. Ben hemen ultimi atıyorum şöyle. Tak. Evet arkadaşlar boss'un canını bayağı düşürdük. Tabii bizim sekiz bitler hayvan gibi yavaş. O yüzden yavaş. Evet arkadaşlar şöyle ultimi atıyorum ben. Tamam boss G, boss'un öfkelenmesi bitti. Sırtındaki şeyler ne bilmiyorum abi. Şu boss'un sırtındaki şeyler ne abim?
Arka, atladı arkadaşlar. Ben de şöyle vurayım. Ultimi atıyorum arkadaşlar şöyle. Vurun abim. Boss öfkelendi, kaçın. Boss öfkelendiği anda bizim ölümümüzün bunda olabileceği. Gelir abim. Ben öldüm. Siz de ölmeyin. Tamam, sakinleşti sakinleşti. Dikkatli olun. Boss da şehri yok ediyor. Tabi sıkıntı sıkıntı. Vurmamız gerekiyor şu boss'a. Tamam abim. Ben doğdum ben doğdum. Tamam abi. Şimdi ölümüne. Ölümüne ölümüne. Tamam. Öfkelendiyse biz bittik. Ta abim. Ta vurdum. Ta ta. Diye vuruyorum abi. Çok az canı kaldı. yirmi yedi ben. Hadi abi vur bakayım, halledersiniz. Bu iş sizde. Yok etmeden halledin şu işi. Hadi. İkiniz de. Hadi. Hadi abi. Hadi. Hadi. Ve arkadaşlar bunu da yapıyoruz ve efsane oluyor. Brawl Pass aşamasına atlıyoruz. Arkadaşlar yüz jeton alıyoruz. Ve Brawl Pass aşamasına atlıyoruz. Görevler, yeni görevler gelmiş. Arkadaşlar bu büyük kutuyu açıyorum. elli beş yazıyor. Ve bunlar çıkıyor arkadaşlar. Bu videonun amacı da buydu. Bu akşam bu akşam arkadaşlar bu videoya bu videonun yorumlarına gelen e, Brawl World bunu yap challenge'larından bazılarını seçeceğim ve videoya koyacağım arkadaşlar. Yani o e, bana challenge vereceksiniz. O zaman kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.